Kendisini reddeden kadının kına gecesini basmış ve damada kurşun yağdırmıştı sevgili izleyenler. Bakın, genç çiftin mutluluklarını kana bulayan takıntılı aşık Selahattin Aktaş hakkında tam 15 yıldan 26 yıla kadar hapis sistemiyle de dava açıldı.
Takıntı haline getirdiği talihsiz kadının kına gecesini bastı. Fotoğraf çekimi sırasında damada böyle kurşun yağdırdı. Geçtiğimiz yıl Fatma Aktaş, Ahmet Erdem'le dünya evine girmeye hazırlanıyordu. Genç çift kına gecesi için büyük heyecanla düğün salonuna geldi. En mutlu günleri böyle ölümsüzleştirildi. Onlar mutluluk provaları yaparken salonun önüne gelen gelinin akrabası Selahattin Aktaş da kirli planını devreye soktu. Bir süre etrafta keşif yaptı. Geline saplantılı derecede aşıktı. Çiftin mutluluklarını görünce deliye döndü. İçeriye silahla girip peş peşe tetiğe bastı. Saldırgan damadın üzerine tam 8 el ateş etti. Ağır yaralanan damat yaşam savaşını kazandı. Seken kurşunlardan biri 10 yaşındaki çocuğu da bacağından yaraladı. Genç çiftin mutluluklarını kana bulayan Aktaş ekipler tarafından gözaltına alındı. İfadesinde öldürmek için değil, düğünü bozmak için ateş açtığını söyledi. Gözü dönen saldırgan savcılıktaki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemede tasarlayarak öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklandı. Aktaş hakkında 15 yıldan 26 yıla kadar hapis cezası istendi.